Sazan iğneleri daha önceki kanıya göre çok büyük boy olması gerekiyor değil. Çok ufak büyüklükte bu şekilde altı numara bir iğne göstereyim size. Bununla çok büyük bir sazanla rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Şimdi sazan iğnesi bir kere çok sağlam olmak zorunda. Bakın buradan göstereyim. Bu iğne boyu ufak fakat gövdesi çok kalın bir telden yapılmıştır. Dövme bir iğnedir ve teflon kaplamalıdır. Bu teflon kaplama iğnenin balık tarafından gör- görülmesini engellemektedir. Burada farklı bir iğneden göster- göstermek istiyorum size. Dikkat ederseniz bütün sazan iğneleri halkalıdır. E, halkalı yap- yapılmasının nedeni de kullandığımız montajın özelliği. Düğümsüz düğüm dediğimiz knotless knot denen bir düğüm var. E, o şekilde bağlanıyor ve mutlaka halkalı olması gerekiyor. Yani normal bir iğneyi bu şekilde bağlayamazsınız. Bu da tabii kullanılan yem özelliğinden bu düğümü mecburen kullanmak zorundasınız diyeyim. Knotless knot, düğümsüz düğümü nasıl yapıldığını göstereyim. İlk önce klasik bir düğüm yapıyoruz. Yemi takacağımız bir düğüm oluşturuyoruz. Bu şekilde klasik bir düğüm oldu. Şimdi buna yemimizi alıyoruz. Özel boylu iğnemiz var. Bu iğneyle yemimizi yaptığımız düğüme takıyoruz. Bu şekilde. Yemin düşmemesi için stoper kullanmak zorundayız. Bu şekilde aynı renkte hem stoper hem yem. Bu balığın stoper farklı o renkte olduğunda balığın dikkatini çekebilir. Bu nedenle aynı renkte kullanıyoruz. Şimdi knotless knot dediğimiz düğümün en önemli özelliği iğne ile yemin arasındaki mesafeyi kolayca ayarlayabilmemizdir. Şimdi yemimizi alıyoruz.
Bu şekilde iğneye en uygun mesafeye yemimizi yerleştiriyoruz. Sonra alıp kösteğimizi iğnenin halkasından geçiriyoruz bu şekilde. Ve sarmaya başlıyoruz bu şekilde. Bu belli bir mesafe, yeterli mesafe sardıktan sonra yine aynı aynı kulaktan tekrar geçiriyoruz. Fakat bu her zaman dıştan içe olması gerekiyor. Bu şekilde düğümümüz hazır. Burada gördüğünüz gibi düğümsüz düğüm denen de, denmesinin sebebi de herhangi bir düğüm yok üzerinde. Bu şekilde kalıyor. Tabi eğer misine kullandığımızda bunu mutlaka bir yap, Japon yapıştırıcısı ile sabitlememiz gerekiyor ki hareket etmesin ve sökülmesin.